Evet, Sena Hanım, beni duyuyor musunuz?
Evet, merhabalar Burcu Hanım.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Sizler?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle birlikte güzel bir etkinlik aslında yapmış olacağız ve belki de en önemli sektörlerden biri olan lojistik sektörünü birlikte değerlendirme fırsatımız olacak. Bugün sizinle birlikte diğer aldığım konuklar da farklı sektörlerde kendileri lider olan lider arkadaşlarımızdan oluşuyor. Ama ben özellikle matbaa ve ambalaj sektörünü sizinle birlikte değerlendirmek ve tabii ki bu konunun bir de lojistik tarafı var. Bunu sizinle birlikte değerlendirmek istedim. Eğer izniniz olursa ben ambalaj sektörüyle ilgili ve lojistik sektörüyle ilgili soruma geçmek istiyorum.
Tabii.
Sorumla ilgili cevabınızı vermeden önce yine siz kendi firmanızdan kısaca bahsederseniz çok memnun olurum.
Tabii, memnuniyetle.
Ülkemizde en az 400 milyar dolarlık bir ekonomik hareketlilik sağladığını biliyoruz. Bir yazımda da değinmiştim. Firmanız hem ülke içinde hem de ülke dışında Almanya'da, İtalya'da, Amerika'da, Fransa'da, İngiltere'de ve Azerbaycan'da ihracat gerçekleştiriyor ve katma değerli üretim yapmaya özen gösteriyor. Döngüsel ekonominin de gereklerine uyduğunu çok iyi biliyorum. Lojistik bu bağlamda depolama başta olmak üzere tedarik zincirinizin önemli duraklarından. Sürdürülebilir lojistik konusunda özellikle depolama çözümlerine yönelik çalışmalarınız nelerdir? Önce buradan başlayalım.
Teşekkür ederim. Sena Ofset olarak ben ikinci kuşağım ve kurucumuz Süreyya Bey'in bu sene 50. yılı sektörde. 39 yıllık Sena Ofset şirketi olarak devam ediyoruz hayatımıza. Başta kitap olmak üzere aslında özellikle de pandemiyle hayatınıza giren e-ticaretler ve evlerinize gelen gıda paketlerine kadar birçok ürün üretme tesisimiz var. Burada öne çıkanlardan biri başta söylediğiniz gibi şimdi bu yurt dışındaki şirketlere biz genelde yayın evleri bazlı ihracatlar yapıyoruz ve yayın evlerinde de muhtemelen ses tekrar gidiyor olabilir.
Ses gayet iyi şu anda.
Tamam. Ve yayın evlerinde bildiğiniz üzere çok fazla başlık var, çok fazla tekrar baskı var ve inanılmaz kimsenin tahmin edemeyeceği kadar depo stokları var. Ben firma adı vermeksizin iç piyasadan birkaç örnek vereyim size. Büyük olduğunu bildiğimiz yayıncıların yaklaşık 8-10 bin metrekarelik alanları 3 katlı raflarla, kitaplarla dolu. Şimdi burada hem maliyetler, hem lojistikler, hem depo kiralaması gibi ek maliyetlerimiz oluyor. Bunun dışında yurt dışında da durum bundan hiç farklı değil aslında. Keşke olsaydı, en azından örnek alırdık. Ama yurt dışında da durum böyle. Çok ciddi bir depo ve stok maliyetleri var. O yüzden aslında e-ticaretten bunların satın alınması ve direkt tüketiciyle buluşması hem karbon ayak izinin sıfırlanmasında, hem tüketiciye yansıtılan maliyetlerin azaltılmasında, hem de aradaki Depolar ve aslında dağıtım şirketleri, çünkü bunları tedarik ettiğimiz shoplar var. Firma isimleri vermeyelim diye bir düşündüm. Bu storelardan almak yerine, çünkü orada da bir arada bir dağıtımcı var, yine tedarik ve stok zinciri var gibi gibi çok fazla parametre oluyor. Onun yerine aslında direkt tüketiciden üreticiye geçen yollarda, bu her sektör için geçerli olmakla birlikte en azından kitap sektöründe, basılı mecmualarda bu ilk adım olabilir. Saymış olduğunuz Azerbaycan, Londra, Paris, Amerika gibi yerlerde biz kitap fuarları için standlar açıyoruz. Ve orada gördüğümüz şey ve oradaki yayıncılarla da konuştuğumuzda bunun ortak bir sorun olduğunu geçen sene gerçekten bir oturumla zaten dile getirdiler ve bunların çözümü için yol arıyorlar. O yüzden aslında bütün ülkeler arası geçişin daha kolay olduğu yerlerde büyük tedarik ve depo zincirlerinin olması hem oradaki sevkiyatların daha kısa sürede olmasına hem de maliyetlerin belki düşmesine sebep olacak şeklinde bir yorumla ülke arayışları ve aslında tırlar mı, gemiler mi olsun, hangi sevkiyat aracını kullanmalıyız gibi ülke ve sevkiyat araçlarını gündeme getirdik. Keza işte Mart ayının ilk haftası Londra'da yine bir fuardayız. Bu şekilde devam edecek. Kozmetik ve gıda bölümüne de değinmek istiyorum. Kozmetik sektöründe aslında ben birkaç tane kozmetik firması müşterime şey demiştim. Gerçekten diş macununun kutuya konup satılmasına ihtiyacınız var mı? Siz bu konudaki sürdürülebilir basım konusundaki hassasiyetimi biliyorsunuz. Çünkü biz o kutuları üretiyoruz. Sonra bu bir dolum şirketine gidiyor. Ondan sonra tekrar ana şirkete gidiyor ve ana şirket bunu işte marketlerden sattığı diğer dükkanlara kadar gönderiyor ve arada aslında yine 5-6 farklı lojistik tedarik zinciri ve depolama durumları yaşıyoruz ve tabii ki ürünler zarar görebiliyor ya da üstüne bir sürü şey gelebiliyor ve bunların hepsi de maddi manevi bir kayıp yaşatıyor bize. Aslında bunu da gidermekte fayda var. O yüzden ben genelde gerçekten müşterilerimle konuşa konuşa bunu şöyle mi yapsak, böyle mi ilerlesek deyip hem tedarik açısından hem üretim açısından bütün seçenekleri düşünüp bilebildiğim kadarıyla sunmaya çalışıyorum. Tek kullanımlık gıda kaplarında da şöyle bir önerimiz oldu ki bunu uygulamaya geçen bir şirketin olması bende bir umut ışığı yarattı. Diğer şirketlere de önerdik. Evlere gelen biliyorsunuz artık hem çok yoğun çalışan, yani kadın erkek fark etmeksizin iş hayatının hızlı, dinamiği ve yoğun çalışma tempomuzdan dolayı gıda, paketli gıdalar, hatta böyle sabah öğlen akşam gelen işte gıda paketleri gibi geçen şirketler kurulmaya başladı ve tahmin edemeyeceğiz kadar çok büyük adetlerde geliyor onlar. Yani çünkü işte beyaz yakalar evine bir öğün almak yerine 3 öğün, 5 öğün alıyorlar ve durum böyle olunca da aslında adetler inanılmaz artıyor.
Şimdi bizim normalde ayda eskiden 100 bin adet, 150 bin adet ürün ürettiğimiz bir müşterimiz vardı. Yani ben bir matbaacıyım ve tabii ki üretmek benim için iyi bir şey çünkü bundan para kazanıyorum. Ama gerçekten ihtiyacımız olan bir ürünü üretmek benim hep önceliğim oldu. Çünkü 3 gün sonra ihtiyacımız olacak o gıdayı bir kaba koymaya ve onun için gerekli olan kağıdı bulamadıktan sonra doğru gıdayı doğru kaba koyamıyor olacağız. O yüzden üretirken düşünerek üretmekte fayda var ki sürdürülebilir üretim yapabilelim. Nitekim o yüzden dedik ki siz bunları normalde işte ben de pandemide kullandım çünkü onu. O yüzden zaten aslında kendim kullandığım için fark ettim ki evde inanılmaz çok adette kutular oluyor. Büyük koliler daha doğrusu. Ve dedim ki bir sonraki siparişte ben benim evimdeki kutuları size iade edeyim ve sipariş adetini düşün. Ve benimle birlikte o şirketten ürün alan birkaç arkadaşım daha var. Dedim ki yani hepimiz ayda şu kadar kutu alıyoruz ve bu bu kadar kutu yapıyor. En azından işte atıyorum 2000 adet kutu düşmüş oluyor. Nasıl böyle bir şey olabilir mi dedim ki yani ben ambalaj sektöründe olduğum için bunun geri dönüşümünün çok kolay olduğunu zaten biliyorum. Ve size göndersek içine tekrar koysanız ve bunu şöyle desteklediler. Dediler ki çok mantıklı. Çünkü her sabah size gelen bir kutu bu. Her sabah gelen kutuyu dolu olarak size veriyorlar. Siz isterseniz evdeyseniz sabah veriyorsanız, değilseniz haftalık bir gün belirliyorsunuz karşılıklı. O gün veriyorsunuz. Bu durumda gerçekten bize geçilen sipariş adetleri 100 binlerden 10-15 binlere düştü. Ve tüketicide de şöyle yansıdı. Maddi olarak bir kazancı oldu. Çünkü bu parayı ben almıyorum üretmediğim için. Tabii ki böyle bir talebim de vardı yani. Ben parayı almıyorsam siz de üreticiden bunun parasını almayın dedim. Ve gerçekten yaptılar sağ olsunlar. Üreticiler eğer, pardon, tüketiciler eğer o kolileri...
Burada bir araya gireceğim. Aslında benim ikinci sorumla ilgili de çok güzel bir noktaya değinmiş oldunuz. Belki buradan da bağlayarak devam etmeniz çok iyi olacaktır bizi izleyenler açısından. Çünkü aslında sizin yaptığınız şey tam da tersine lojistik.
Evet.
Tersine lojistikle ilgili şu anda firma olarak ve kişisel olarak yaptıklarınızdan bahsediyorsunuz. Biraz daha bu konuyu açarak devam etmenizi rica ediyorum.
Tabii ki, tabii ki memnuniyetle. Burada evet öyle bir şey oldu ve tüketici olan, tedarikçimizin tüketicisi olan şirketler ve şahıslar kutuları iade ettiler ve iade edilen kutuların bazıları kullanılamaz şekilde olanları temaya gönderildi. Kullanılabilir şekilde olanları tekrar paketlendi ve müşteriye gönderildi. Ve bu durumda müşteriye yansıtılan fiyat %20 oranında düştü. Bu çok önemli bir şeydi ve Bu aslında tüketicinin alışkanlığını da değiştiren, hem maddi hem de aslında lojistik anlamında, üretim anlamında doğru bir modeli ortaya çıkaran bir şey. Bu bir zincir olmalı. Hiç kimse tek başına ben burada işte koliyi faydalı bir yere çöpe attım ya da geri dönüşüme gönderdim diyeceğine, biz onu tekrar üreteceğimize, onun yerine dediğiniz gibi yeşil ekonomiye katkıda bulunsak aslında çok daha amaca uygun oluyor. Biz onu işte gıda şirketlerine yaptık. Kurumsal holdinglerin işlerini üretirken yine aynı şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Aslında iletişimde bulunarak iş yaptığımız sürece karşılıklı olarak bir fayda maliyete dönüştürüp bunu da tüketicilere, son tüketiciye yansıtmaya çalışıyoruz. Benim bu konuda aslında şöyle bir önerim var. Tedarik zinciri yönetiminde şimdi bir sektör olarak ve ticaret odası ya da sanayi odası ya da ana çatı olarak İhracatçılar Birliği düşünelim. Bir sürü fuar ve aslında URGE projeleri var. O da fuara geliyor. Bu fuar projeleri kapsamında aslında başlatılan bir şey var. Odalar ve İhracatçılar Birliği çok kıymetli bir şey başladı. Ve bu yeni başlayan bir şey değil aslında. Ama bunun sanayiye entegre olması gerekiyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bizler o fuara giderken odalarla birlikte gidiyorsak onların çatısı altında hepimizin standlarına tek tek bir palet ve farklı lojistik firmaları kullanmak yerine URGE projesi kapsamında gittiğimizde biz 14 rakip matbaa aynı konteynere hem standımızı hem ürünlerimizi ve bu minvaldeki her şeyi gönderiyoruz. Ve dönerken de oradaki ticaret bakanlarıyla bir görüşmede bulunuyoruz ve diyoruz ki getirdiğimiz ürünler, tabii ki bu her ürün için geçerli değildir, her sektör için de değildir. Ama bizim götürdüğümüz ürünler için geçerliydi, biz şanslıyız o konuda. Diyoruz ki götürdüğümüz ürünleri ticaret heyetleri ve ateşeleriyle görüşelim. Eğer ihtiyaçları varsa onlara bırakalım. Bu durumda aslında geri de getirmemiş oluyoruz. Yani lojistik olarak böyle bir katma değer sağlıyoruz. İkincisi toplu gönderiyoruz ve bu aslında yapılan bir sürü fuarda geçerli bir şey. Ama bireysel katılımlarda, bireysel katılım yine olmalı, tabii ki olmalı. Ben mesela bu seneki Londra'daki fuara bireysel olarak katılıyorum. Ama yine de odaya telefon açtığınızda başka katılan bir Türk firması var mı diye sorduğunuzda ya da odanın başka bir Londra'daki fuara gönderimi var mı diye sorduğunuzda ona dahil olup katılabiliyorsunuz. Buradaki konu gerçekten ilk konu maliyet değil. Çünkü siz zaten onu göze almışsınız ve o fuarın parasını ve bütçesini çoktan planlamışsınız. Ama burada onun toplu gönderimi size zaman olarak avantaj sağlıyor. Yolda herhangi bir sorun yaşanmıyor çünkü bir kurum nezdinde gidiyor. Bu şekilde avantajları var ve bunları aslında sektör bazlı irdelememiz ve sektör bazlı ilerletmemiz gerekiyor. Bunlar için belki OSB'ler devreye girebilir. Çünkü OSB'lerin çatısı altında genelde aynı sektörler olabiliyor.
Bu site ve yine iş bazlı değişmekle birlikte. Ya da şöyle bir önerim olabilir. OSB'lerde işte çatıları çok büyük, alanları çok büyük şirketlerimiz var ve bunlar doğal olarak güneş enerjisine entegre oluyorlar ve aslında bir şekilde sürdürülebilir bir kaynak sağlıyorlar bize. O yüzden benim kendi nacizane fikrim, malum ana ham maddemiz kağıt olduğu için her OSB'nin alanı kadar bir alanı FSC'li ormana ayırsak aslında, çünkü bu zaten yurt dışında da bizim ülkemizde de FSC'li orman ağacın dikilerek oluşturulduğu bir endüstriyel orman olarak geçiyor. En azından ana ham maddemiz olan kağıdın ithalatında ve doğal olarak lojistiğinde ciddi bir katma değer sağlamış oluruz. Çünkü şu an savaşla birlikte, yani şu an değil tabii ki maalesef savaş başlayalı oldu. Ama biz son bir aydır bunun etkisini yaşıyoruz. Son bir aydır Süveyş Kanalı'nın kapanmasıyla birlikte bizim de ana kaynağımız Çin olduğu için ülkemizdeki birçok kağıt firması Çin'den bu kağıtları getirirken normalde 45-50 gün ödeme yapıldıktan sonra yükleme sonrası gün alırken şu an o günler, daha doğrusu o tarihler ve terminler tam iki katına ulaştı. Biz şu an 100 günde siparişe açılan bir kağıdın gelmesini bekliyoruz. Bu da tabii ki ilk etapta maliyete yansıyor ve işlerin gecikmesine sebep oluyor. O yüzden hani bu planlanabilen bir şey değil. Keşke olsaydı. Ama en azından kendi içimizde olan bir
Endüstriyel ormanlarla ilgili en ileri ülke hangisi? Hani bilginiz var mı bilmiyorum ama yine de merak ettim, sormak istedim. Yani bizde çünkü yanlış anlaşılan bir şey var hep.
aslında
Yani sanki ağaçları kesiyoruz ve o kestiğimiz ağaçları kağıda dönüştürüyoruz. Ama aslında o ağaçlar sadece kağıt sektörüne katkı sağlamak için dikilen ağaçlar.
evet.
Endüstriyel ormanları bu şekilde bir açalım. Ve biz şu anda kendi kendimize yetemiyoruz bu anlamda. Endüstriyel ormanlarımızın da çoğalması gerekiyor.
Bizim zaten aslında hiç endüstriyel ormanımız yok. Bu arada kendi kağıdımı üretmekle ilgili minik bir şey söylemek çok istiyorum gerçekten. Çünkü hala ben eğer bizim sektörümüzün çok dışında olan bir grubun içine giriyorsam işte SEKA'da kapandı, o yüzden biz yurt dışına muhtaç olduk diye bir yani çok uzak bir söylemle baş başa kalıyorum. Dediğim gibi ben 39 yaşındayım, 50 yıllık bir sektörde, 50 yıllık bir şirketiz ve biz hiç SEKA'dan kağıt alamadık. Çünkü SEKA'nın ürettiği kağıt, bu kötü bir şey değil bu arada çünkü uzmanlık denen ve elimizdeki ham maddelerle alakası olan bir şey. Yani bir ülkenin ormanı yoksa ve selülozu yoksa zaten Birinci hamur dediğimiz ya da işte fotokopilerde kullandığınız diyeyim daha kolay anlaşılır. Fotokopilerde kullandığınız ya da kitap bastığınız ya da elinize aldığınız magazin dergilerindeki kağıda ulaşamıyorsunuz. Ancak koliler, oluklu mukavvalar, kutular gibi malzemelere ulaşabiliyorsunuz. Zaten SEKA bunları üretirken kapasitesi Türkiye'deki pazara %20 yetiyordu. Ve kalanını ihracat olarak koli ambalajında yapıyordu. O yüzden önce bu minik bir bilgilendirme yapmak istedim. Onun dışında FSC dediğimiz gibi gerçekten bir sertifikası da olan ve bir zinciri olan bir politika ve endüstriyel orman demek gerçekten o ağaç kesilip de kağıt olabilsin diye dikiliyor demek. Onun da o yüzden sürdürülebilirlik belgeleri var. Yani ben o kağıdı satın aldığımda, çünkü benim o sertifikam var işte hem ihracat yaptığım için hem de müşterilerim talep ettiği için. Ben o kağıdı satın aldığımda bir sistem var ve o sisteme işte kaç tabak aldığımı, hangi iş için aldığımı, müşteri adı yazmıyoruz. Hangi işten kastım şu adedi ve ölçüsü gibi şeyler ve tam bir parametre çıkıyor. Bu kağıdı aldınız ve şu kadarlık bir katma değer sağladınız ve işte atıyorum ağacın belki de bu kadarının ekilmesine sebep oldunuz diye. O yüzden bu verileri biz müşterilerimizle paylaşıyoruz ve doğal olarak onlar bu açık veriyi görünce tabii ki talepleri bu yönde oluyor. Buradan lojistiğe tekrar bağlamak istiyorum aslında. Şimdi biz eğer bir kısmı da olsa kağıdımızı eğer dediğim gibi endüstriyel ormandan kaynaklı kağıdımızı üretebilirsek, çünkü öbürünü üretmek çok maliyetli bir şey zaten. O da ayrı bir hem maliyet hem de yine lojistik girecek araya. Çünkü şehrimize yakın bir yerde olması da imkansız. Bundan dolayı yurt dışından gelen, özellikle de Çin'den gelen kağıdın hem yol olarak hem de işte karbon ayak izine katkı olarak kendi içimizde olma şansı varken bunu değerlendirmemiz gerekiyor. OSB bölgesine yakın, yani bizim sektörümüze yakın bir OSB bölgesi olup bunun da yanında böyle bir şey olursa inanılmaz bir katma değeri ve döngüsü olur sektöre diye düşünüyorum.
Sena Hanım, çok teşekkür ediyorum. Özellikle vurgu yaptığınız gibi evet, OSB'nin alanı kadar endüstriyel ormanlar da kurgulayabilirsek kağıda olan ihtiyacımızı aslında kendi kendimize çözmüş ve doğaya da zarar vermemiş olacağız ekstra. Ama sizin sürdürülebilirlik konusunda ve geri dönüşüm konusunda ne kadar hassas olduğunuza birebir bilen biri olarak söylüyorum ki çok teşekkür ediyoruz. Özellikle sizin sektörünüzde ne kadar çok iş alırsam diye bakmaktan ziyade aslında bu ne kadar sürdürülebilir, biz bunun ne kadarını tekrar dönüştürebiliriz, ben gerekirse biraz eksik alayım, ben gerekirse ciromdan kaybedeyim, ben gerekirse karımdan kaybedeyim ama geleceğimden kaybetmeyeyim diyen bir sektör temsilcisi olarak ben size gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bugünkü verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.